Evet arkadaşlar, Ramazanın Atölyesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi yapmış olduğum ağaç tornasını sizlere tanıtacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle videomuza dilerseniz buradan başlamak istiyorum. Arkadaşlar, alta bir zemin tahtamızı koydum ve sonrasında buralara mekanizmalarımızın gidebilmesi için gördüğünüz gibi çukurlar yaptım. Mekanizmamız rahatça gidebilir. Aynı zamanda bu da aynı. Ama buralarda vidalar da var sıkabilmemiz için, hareket etmemesi için. Bunu sıktık mı hareket etmiyor gördüğünüz gibi. Bu da aynı şekilde sıktık mı hareket etmez. Arkadaşlar şimdi size ağacımız nasıl takılır onu da anlatayım. Ağacımızı şu iki çividen saplıyoruz. Burada vidamız var, buraya bağlı. Bu döndükçe ağacı da döndürüyor. Ve ağacımızın diğer ucunu buraya takıyoruz. Ağacımızın atmaması için ve daha rahat iş yapabilmemiz için. Bunu arkadaşlar ağacımızın kalınlığına göre, ağacımız kalınsa bunu söküp geriye getirebiliyoruz. Yerini değiştirebiliyoruz. Ağacımızın neresinde çalışmak istiyorsak orasına getirip çalışabiliriz. Ve arkadaşlar dilerseniz motorumuza geçelim. Arkadaşlar motorumuzu nasıl sabitledim? Bir buradan vida, bir de buradan, bir tane de arkadan serumlarla birbirine bağladım. Sonra geriye tepmemesi için motorumuzun buraya bir tahta yaptım. Ve ileri tepmemesi için de aynı şekilde tahta yaptım. Bu yana tepmemesi için de zaten gördüğünüz gibi bu var. Arkadaşlar motorumuz devirlidir. Bunu vidayı çevirdikçe gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 devirli motorumuz. Ve arkadaşlar şimdi de sizlerle kendi yapmış olduğum eserime geçebiliriz. Arkadaşlar benim yapmış olduğum bu. Size nasıl sabitleyeceğinizi de anlatayım. Bu vidalardan sabitliyoruz. Ben önceden sabitlemiş olduğum için arkadaşlar vidamda, o tahtamda delikleri var. Yine burayı söküyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada önceden delmiş olduğum delik var. Bunu oraya taktığımızda sıkıcana yine bağlıyoruz. Ve bunu da tahtamıza göre ayarlayabiliyoruz yine. Şimdi arkadaşlar motorumuzu çalıştırıp bakabiliriz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi ağaç tornasının projemi yapımını sizlere anlattım. Arkadaşlar, eğer abone olursanız ve zil tuşuna basarsanız çok sevinirim. Diğer videomda bunun yapılışını atacağım. Abone olup bildirimleri açarsanız diğer videom size geldiği haberi gelir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.